Ben Amerikan Staffordshire Terrier Irk Derneği Rescue Ekip Başkanı Melika İlze. Hiçbir canlının yaşam hakkı elinden alınmamalıdır. Allah'ın verdiği canı yalnızca Allah alır. İnsan yaratılmış bir canlının katili olmamalıdır. Bu sebeple iki bin on iki yılında başlayan eylemlerimiz hem bilimsel platformlarda hem de alanlarda devam edecektir. Yok etmek ve imha etmek gibi barbarca, canice hareketlerin yerine eğitim almalı, yasaklı ırk saçmalığına son verilmelidir. Bu köpekler katil değildir ve gelişimlerinin hiçbir evresinde katil olmamışlardır. Katil doğmamışlardır. Bu ırklara katil diyen zihniyetlerin eğitimleriyle çalışmalara başlanmamalıdır. Unutmayın, kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır. Ve onlar kalın postun altında altından kalp taşıyan kanatsız meleklerdir. Ve asla sahibinin hatalarını kendi canlarıyla ödemeyi hak etmemektedirler.
Çarşı ses ver çarşı.